Şimdi doğrusal parçalardan oluşan bir merdiven yandan görünümü ve bu merdivenlerin altından oluşan ABCD dik yamuğu verilmiştir. Şimdi yamuk ile ilgili güzel bir soru var. Soru bu. Herhangi bir ek bilgi falan hiçbir şey yok. Şimdi burada ne düşünebiliriz? Şimdi şurada bir ikizkenarlığımız var. Hemen ben şuradan bir dik atmak istiyorum. Çünkü neden? Çünkü 45 var. İkizkenarlık var. Yarıya falan bölecek. Yani buradan geliyor soru. Şuraya A dedim. Şuraya da A dedim. Şurası 2A ise eşitlik göstermiş. O zaman şurası da 2A'dır. Şurası 45. Şurası 3A ise şurası da 3A'dır. Şurada bir Pisagor. A kök 10 eşittir 100. A buradan kök 10. A'yı kök 10 bulmuşuzdur artık. O zaman burası ne oldu? 4 kök 10. Peki. Peki. Biz bu üçgenin alanını nasıl bulabiliriz? Düşünelim. Taban çarpı yükseklik bölü 2 yaparız. Tabanımız ne? 4 kök 10. Yüksekliğimiz ne? 3A. 3A'da zaten 3'ü A'yı kök 10 bulduğumuz için 3 kök 10 çarpı 4 kök 10 bölü 2'den yararlanırız. Ne gelir? 60 mı geliyor? 2. Şuradan 10 geldi. Şuradan 2 geldi. 60 geldi değil mi? Güzel. Biz alanını şöyle de bulabiliriz. X çarpı 10 bölü 2'den de bulabiliriz. Yani 5x'ten de bulabiliriz. 60 eşitleyerek. X de buradan ne bulmuş oluruz? X'i buradan 12 bulmuş oluruz. Yani buraya kadar getirilebilirdi ama şu dik atıp o alan şeyini görmek biraz zordu.